Merhaba, bugün iş ortaklarımızdan biri olan Ali Baba Antakya Dürüm ile birlikteyiz.
Merhabalar, adım Ali Kilisli. Antakyalıyım. doksan dokuzdan beri Ankara'dayım. Antakya Dürüm olarak kardeşlerimle beraber Ankara'da toplamda beş tane şubemiz oldu. iki bin yirmi üç senesinde Balgat şubesini faaliyete açtım.
Götür Bunu akıllı kurye sistemi ile çalışmaya nasıl karar verdiniz?
Götür Bunu'yla yaşadığımız kurye sorunları dönemine denk gelmişti. Bizi ziyarete geldiler. Onlarla çalışmaya başladıktan sonra da sistemin hem ekonomik açıdan, psikolojik açıdan rahatlığını gördük. Ve çalışmamıza bu şekilde devam ettik.
Götür Bunu akıllı kurye sisteminin hizmet kalitesi ve hızından memnun musunuz?
Hiçbir sorun yaşamadık bu konuyla alakalı, kuryeyle alakalı. Şu an çok memnunuz. Onlarla çalıştığımıza çok memnunuz. Onlarla tanıştığımız için çok mutluyuz.
Götür Bunu akıllı kurye sistemini başka işletmelere tavsiye eder misiniz?
Bütün işletmelere de aslında bu sisteme dahil olmaları konusunda tavsiyelerde bulunuyoruz. Gayet memnunuz bu sistemden. Esnaf dostu Götür Bunu'yu tüm esnaf arkadaşlarıma tavsiye ediyorum kesinlikle.
Götür Bunu akıllı kurye sistemi.